30 Mart yerel seçimleri nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen arada milletvekilleri kendileri için yaptırılan yeni binaya taşındı. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Ali Haydar Öner ise yeni binaya taşınmama kararı aldı.
475 dekarlık meclis kampüs alanı bir sit alanı. Ancak yeni bina 475 dekarlık, yani 475 bin metrekarelik sit alanına saplanmış pahalı bir hançer. Yeşili yok, yarım akıllı bir bina. AVM mi, Banka Genel Müdürlüğü mü, hastane mi, milletvekili konserve yapısı mı, ne olduğu belli değil. Binanın pek çok milletvekili ofisi sadece granit duvarları görüyor. Granit duvar ve gökyüzünden başka bir şey görmüyor. Sabahattin Ali'nin hapishanesinden bile kötü.
Öner yeni binanın ergonomi kurallarına da aykırı olduğunu söyledi.
Hiçbir nitelikli özelliği yok. Manyetik alanı stres, yorgunluk, uzun vadede depresyon yaratacak, hastalıklı bina sendromuna yol açacak bir yapı.
Öner çalışmalarını da ziyaretçilerin ağırlanması için de daha rahat bir ortam sağlayan eski çalışma odasında devam ettireceğini belirtti.